Dünyada yılın en iyi bankası seçilen Halkbank'ın katkılarıyla.
Merhaba, Makroskop'la karşınızdayız. Ekonomi gündeminin başlıklarını konuşacağız. Bu hafta konuğumuz İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Önel olacak. Gündemdeki pek çok başlığı değerlendireceğiz kendisiyle. İlker Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar diliyorum efendim. Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Tabii pek çok başlık var aslında konuşacağımız bugün. Ama özellikle de isterseniz ihracat tarafıyla başlayalım. Çünkü yani pandeminin başından itibaren konuştuğumuz bir konuydu bu. Tedarik zincirlerinde bir değişiklik yaşanır mı? Çünkü bütün dünya tek bir ülkeye bağımlı olmanın handikaplarını yaşadı pandemi dönemi boyunca. Dolayısıyla da tedarik zincirlerini çeşitlendirmek gerekiyor mu sorusu çok net bir şekilde bu dönemde sorulmaya başlandı. Şimdi Türkiye'nin ihracatında son dönemde çok hızlı bir yükseliş görüyoruz. Aylık bazda ihracatımız 20 milyar doları aştı. Yani şöyle bir karşılaştıracak olursak, yani pandemi dönemi öncesinde Türkiye'nin ihracatı en fazla 13 milyar dolar seviyesine çıkmıştı. Sonrasındaysa, pandemi sonrasındaysa şu anda en son 2 aydır 20 milyar doları aştığını görüyoruz. 2 ay aylık bazda. Şimdi bu Türkiye'nin ihracatında yaşanan bu artış, bu hızlı artış bize tedarik zincirlerinin artık Türkiye'ye kaydığını mı gösteriyor? Siz nasıl gözlüyorsunuz şu an tedarik zincirlerindeki değişimi?
Evet efendim, öncelikle 10 Kasım sebebiyle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün 83. yılında rahmetle ve saygıyla anıyorum. Sizin de özetlediğiniz gibi tabii 2020'nin de özellikle pandeminin başlangıcıyla birlikte özellikle ihracat ve ithalat alanında dünyada küresel anlamda çok ciddi şekilde dengeler değişti. Bugün dönüp baktığınız zaman özellikle de son 5-6 aydır tekrardan bu delta varyantı kaynaklı ülkelerdeki ithalat ve ihracat oranları, işte gemi trafiği küresel anlamda hakikaten sıkıntılar yaşamaya başladı. Bugün dönüp baktığımız zaman, ülkemize baktığımız zaman özellikle de Ekim ayında ihracata baktığımız zaman %20 gibi çok ciddi bir rakam yakalamış durumda. İşte 220 milyar doları yakaladık yıllık 12 aylık dönemde baktığınız zaman. Bunlar tabii çok ciddi ve çok büyük rakamlar hakikaten. Burada tabii birkaç faktörün etkili olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Tabii Çin faktörünü ele alırsak bugün küresel ekonominin hakikaten büyük bir kısmını Çin yönetiyor. Hem ham madde anlamında hem de genel ticaret anlamında büyük bir kısmını yönetiyor. Bugün 5-6 aydır özellikle de delta varyantı kaynaklı, özellikle de doğal gaz sıkıntısı kaynaklı hakikaten üretim süreçlerinde çok ciddi şekilde sıkıntı yaşıyorlar. Özellikle de büyük fabrikalarda elektrik kesintileri ile birlikte çok ciddi şekilde üretimlerinde kısıntı var. Ve bu tamamıyla hem ham maddedeki girdi temininde bir zorluğa yol açıyor, hem de ihracat anlamında çok ciddi sıkıntılara yol açıyor. Dönüp baktığımız zaman tabii bizim de ülke olarak bugün ihracat anlamında ana ihracat pazarlarına baktığımızda Avrupa'ya yakınlığımızdan dolayı hem coğrafi anlamda yakınlığımızdan dolayı hem de iş gücünün kalifiye olmasıyla alakalı olarak hakikaten büyük bir pazar kazanmış durumdayız şu an. Tabii ki çeşitliliğini arttırmak zorundayız. Belki bugün işte hedef olarak işte bugün TİM'in açıkladığı hedefe baktığımızda bugün 8.000 kilometre ötesindeki ülkelere özellikle de ihracat anlamında bir şeyler yapmamız gerektiği önümüzde var. Hakikaten ve bununla ilgili de çeşitli çalışmalar yapılıyor hakikaten. Ama dönüp baktığımız zaman bugün Ekim'e hakikaten ihracatın ithalatı karşılama oranı bile 93.4'e gelmiş durumda. Bu çok ciddi rakamlar. Yani hakikaten Türkiye burada pandemiden belki de en kazançlı çıkan ülkelerden birisi olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı. Bu dönemde Türkiye güvenli bir tedarik merkezi olarak mı görülmeye başlandı? Çünkü Çin için artık şöyle bir ifade kullanılmaya başlandı. Şüpheli tedarikçi. Çünkü artık hani teminlerde çok ciddi problemler yaşanıyor. Üretimlerinde bir aksama yaşanıyor. Dolayısıyla da böyle bir ortamda Türkiye pandemiyle mücadele ederken üretimini de aksatmadan devam ettirdi. Bu da tüm dünyada Türkiye'yi güvenli bir tedarikçi konumuna mı getirdi?
Efendim kesinlikle öyle. Ben açıkçası ülkemizin hem pandemi koşullarındaki sağlık tarafında hem de hakikaten bugün işte enerji anlamında da süreci iyi yönettiğini düşünüyorum. Çünkü bugün dünyanın geri kalanına dönüp baktığımız zaman bugün Avrupa'da bile Almanya'da bile hakikaten hem girdi temininde yaşanan zorluklar hem enerjide yaşanan zorluklar sebebiyle bugün sanayi üretim verilerine bakın, bugün PMI'lerine bakın, hakikaten aşağı yönlü bir ivme izliyor. Ve bugün ülkemiz hakikaten burada çok ciddi kazanımlar elde etti. Yani bugün bütün siparişlere yetişmeye çalışıyoruz. Hakikaten tam kapasiteye yakın çalışıyoruz. Özellikle de ihracat anlamında çok ciddi siparişler geliyor.
Hı hı.
Bugün tekstil anlamında, kimya alanında, gıda anlamında, mobilyada çok ciddi.
Hı hı. En çok hangi alanlarda Türkiye'ye bir kayış var?
Efendim biraz evet, şu an Noel arifesi tabii ki Avrupa ile alakalı olarak tekstilde çok büyük bir atılım olduğunu düşünüyorum.
Hangi sektörlerde?
Ben bizim üyelerimizden aldığımız bilgiler de böyle. Mobilyada çok ciddi atılımımız var. Hakikaten gıda anlamında çok ciddi atılımımız var. Bunlar çok ciddi şekilde ivme kazanmış durumda.
Hı hı.
Evet, yani normal şartlarda tabii bugün İstanbul Sanayi Odası'nın ihracat iklim endeksine baktığım zaman bir yatay seyir görülüyor ama bu tamamıyla taleple alakalı. Belki bir yatay düzeye gelmiş. Biraz daha tabii doygunluğa yavaş yavaş ulaşıyor piyasa. Onunla alakalı olabilir. Ama dönüp baktığımız zaman biz geldiğimiz nokta itibariyle yılın başından beri 220 milyar dolarlar hakikaten ülkemiz açısından iyi rakamlar. Burada tabii herkesin, bütün ihracat ailesinin, bütün ekonominin bunda büyük bir payı var. Hükümetin büyük bir payı var. Çok ciddi şekilde teşvikler, destekler sağladı. Ama en önemlisi arz anlamında, enerji arz anlamında hakikaten şimdiye kadar çok şükür bir sıkıntı yaşamadık yani.
Hı hı hı. En önemli noktalardan bir tanesi belki de bu.
Türkiye'ye çok ciddi bir kayış var siparişler noktasında. Peki bunu kalıcı hale getirebilmenin yolu ne? Yani bu siparişler sizce kalıcı olarak mı Türkiye'ye geliyor, yoksa Çin'de yaşanan işte özellikle pandemiyle mücadele noktasında daha sert tedbirler alıyorlar. Yani bir tane bile vaka görülse o fabrika, o tesis kapanıyor. Yine işte enerji problemi nedeniyle de yine kapanan işletmeler var. Tabii bunun Türkiye'ye olumlu yansımaları var ama bu geçici mi? Ya da bunu kalıcı hale getirebilmek için biz Türkiye olarak ne yapmamız lazım? İş dünyasının ne tür desteklere ihtiyacı var?
Semra Hanım, tabii ki sizin de tabii özetlediğiniz gibi bugün ihracat tarafına dönüp baktığımız zaman evet bizim bir katma değerli ürün anlamında bazı sıkıntılarımız var ama son 4-5 yıla baktığımız zaman özellikle de savunma sanayinde, havacılık sanayinde çok ciddi şekilde ilerlemeler kaydediyoruz. Bugün yerli üretim bir araba üretiyoruz elektrikli ve bu dünyada hakikaten bir ses getirdi. Yani hem bugün dizaynıyla olsun, özellikle de enerji kullanımıyla alakalı olsun, elektrikli otomobil alanında hakikaten çok ses getirdi. Tabii ki bunlar zamanla olabilecek gelişmeler. Bunlar bugünden yarına olmuyor.
Hı hı.
Bu tamamıyla bir 8-10 yıllık projeksiyonların sonucu olarak görüyorum ben açıkçası.
Hı hı.
Çünkü bugün evet Çin ülkeleri genel anlamda, küresel anlamda büyük bir ihracat pazarına sahip. Ama hakikaten bu pandemide gördük ki demek ki herkes şunu da görmeli. Çin'in yanında bir alternatif ülke bulundurması lazımmış. Çünkü hakikaten Türkiye burada bu rolü çok iyi üstlendi.
Hı hı.
Dediğim biraz önce de bahsettiğim gibi hem tam kapasite çalışarak ürünleri zamanında yetiştirmeye çalıştı, hem de kalifiye elemanıyla hakikaten ürünleri çok ciddi şekilde taahhüt ettiği zamanda ve kaliteli bir biçimde müşterilerine ulaştırmaya çalıştı ve bunda da ben başarılı olduğunu zannediyorum.
Hı hı.
Önümüzdeki süreçte, önümüzdeki yıllarda biraz daha Ar-Ge çalışmalarına ağırlık verip biraz daha bunlarla ilgili bir kaynak aktarımı yapabilirsek, biraz daha teknoparklara daha büyük bir bütçe ayırıp onların daha çalışma alanlarını genişletebilirsek, işte bugün serbest bölgelerle ilgili teşvikler var, yasalar çıktı biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani bunları ne kadar çabuk işte gündeme alıp ne kadar çabuk bunları yürürlüğe sokup bunlarla ilgili çalışmalar yapabilirsek ben önümüzdeki süreçte de bu ihracatımızın artan ivmeyle devam edeceğini düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Şimdi böyle bir olumlu tabloda tabii Türkiye'nin de üretimde yaşadığı problemler var. Bunların en başında da ham madde sıkıntısı yaşanıyor. Bütün dünyada bir ham madde problemi var. Türkiye özelinde de özellikle de bazı alanlarda, işte mobilya gibi bazı alanlardaki hazır giyimde de bazı sorunların yaşandığı, iplik konusunda mesela sorunların yaşandığını duyuyoruz. Ham madde sorunu şu anda ne düzeyde? İş dünyasının bu konudaki talepleri nedir? Mesela bazı ürünlere ihracatın sınırlandırılması gibi bazı taleplerin geldiğini görüyoruz. Bu talepleri gerçekleşmesi sizce doğru mu? Serbest piyasaya zarar verir mi? Ne durumda şu anda ham madde sorunu?
Efendim, ham madde sorunu maalesef devam ediyor. Çünkü dediğim gibi bu pandeminin bitmesiyle alakalı olarak bütün ülkelerde çok ciddi şekilde bir talep vardı ve bu ertelenen talep bir anda eklenen taleple birlikte çok ciddi boyutlara ulaştı. Bu tabii tüm küresel anlamda düşünmek lazım bunu ve hakikaten şu an bütün ülkeler bununla ilgili sıkıntı yaşıyor. Bir anda bu talep patlamasıyla alakalı olarak tabii ki bir gemi trafiğinde, boş konteynerde, işte navlun fiyatlarında çok ciddi sıkıntılar yaşanmaya başladı. Bugün bazı ürünler olmasına rağmen sadece navlun fiyatlarıyla alakalı olarak bile maalesef termin veremiyoruz ve alamıyoruz bunları. Çünkü bir hesap yapıyorsunuz. Bunlar maliyeti, navlun maliyetleri içindeki malın maliyetini karşılamıyor. Yani neredeyse birebir denk geliyor. Dolayısıyla da bazı zamanlarda hakikaten ham madde olsa bile bu tamamıyla nasıl söyleyeyim işte avantajlı bir duruma gelmiyor. Yani bunu alıp üreteceksiniz, işte imalata sokacaksınız ve piyasaya sunduğunuz zaman maalesef bunu da kurtarmıyor. Dolayısıyla da genel anlamda baktığımız zaman
Kâr marjları mı azaldı?
kâr marjları çok ciddi şekilde azaldı. Bugün üretici ve sanayici tarafından baktığımız zaman ham madde fiyatları bugün %90, %95 oranında arttı Semra Hanım. Yani bugün bunlara bizim sermaye anlamında tabii ki çok ciddi şekilde zorlanmaya başladık. Yani bugün bir birimlik bir mal işte 2 birim, 3 birime çıkmış durumda. Bazı ürünlerde çünkü %150'ye yakın artışlar söz konusu. Dolayısıyla da hakikaten bunları alırken, bunlara bir bütçelerken tabii bir de pandeminin çıkışına denk geldi. Bu süreç maalesef bu pandemiyle kaynaklı olarak, taleple alakalı olarak çok ciddi şekilde bilançolarda şirketlerin bir zayıflık söz konusuydu. Bütün şirketlerin küresel anlamda bunu düşünmek lazım. Maalesef bizde biraz da tabii kurlarla alakalı sıkıntılar bunlarla birleşince, çünkü dönüp baktığınız zaman bugün ihracat yaptığımız bütün firmalara baktığımızda bugün 80 bine yakın ihracat yaptığımız firma var. Ama genel anlamda KOBİ'lere baktığımız zaman 900 bin bir KOBİ var. Yani imalat yapan işletme sayısı. Dolayısıyla da tabii Türk lirasındaki bu değer kaybı maalesef biraz o da tabii bizi olumsuz etkilediği görülüyor. Çünkü dediğim gibi ham madde fiyatlarındaki artışla Türk lirasındaki değer kaybı birleşince maalesef çok büyük montanları konuşmaya başladık. İşte navlun maliyetleri çok yükseldi. Yani bugün biz daha önceleri 3.000-4.000 dolara getirdiğimiz konteynerler bir zaman tabii şu an bu kadar yüksek değil ama 18-20 bin dolarları gördü. Yani bunlar çok ciddi rakamlar. Üst üste koyduğunuz zaman bugün işletmenin maliyetlerini çok ciddi şekilde arttırdı. Dolayısıyla da bu ama tabii ki sadece bu bize özgü ya da bize özel bir durum söz konusu değil.
Durum değil, evet.
Genel anlamda, küresel anlamda bütün ülkelerin ben bundan etkilendiğini düşünüyorum.
Şimdi evet, yani bu tam da söylediğinize bir destekler nitelikte veriler geldi aslında bugün. Amerika Birleşik Devletleri'nde son 31 yılın en yüksek tüfe rakamına ulaşıldı. Enflasyon beklentileri aştı aylık bazda da, yıllık bazda da baktığımızda yine son 31 yılın en yüksek seviyesine ulaşıldı. Avrupa'da keza yine aynı şekilde, Almanya'da enflasyonun son 28 yılın en yüksek seviyesine ulaşılmış durumda. Yani enflasyonu Unutan gelişmiş ülkeler bu dönemde enflasyonu hatırlar hale geldi. Gelişmekte olan ülkeler tarafına baktığımızda da orada da çok ciddi yükselişler var. Çin'de yine keza yine beklentileri aşan aylık bazda %1,5'luk bir enflasyon artışıyla karşı karşıya kaldılar. Üfe tarafı çok daha yüksek, çift basamaklı, çift haneli rakamlara ulaşmış durumda. Yani küresel anlamdaki enflasyon artışını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu enflasyon artışı devam eder mi? Nasıl bir beklentiniz var?
Efendim, evet, sizin de çok iyi özetlediğiniz gibi, evet, bugün dönüp baktığımız zaman işte Amerika'da 6.2 çok ciddi bir rakam onlar için hakikaten. Almanya, bugün Almanya Eylül rakamına baktığım zaman 14.2 gibi bir rakam üretici fiyatları.
Hı hı.
İşte Çin dediniz biraz önce 13.5 gibi çok ciddi bir rakam üretici fiyatları. Aylık bazda 2.50, bunlar büyük rakamlar hakikaten. Bu ülkeleri konuştuğumuz için söylüyorum. Çünkü bunlar hakikaten bu enflasyon kısmını 90'dan sonra unutmuşlardı. Biz biraz daha yaşıyoruz ama dolayısıyla da ben bu küresel enflasyonun bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Çünkü bugün dönüp baktığınız zaman bugün Amerika bile işte şu an işte tapering dediğimiz özellikle de piyasaya para mekanizmasını daha hala 15'er milyar dolar gibi çok cüzi bir miktarda azaltıyor ve bu yaklaşık 1-1,5 yıldan beri 120 milyar dolar gibi piyasaya bir likidite veriyordu. Bugün Avrupa'ya bakıyorsunuz 60-70 milyar euro ayda piyasaya milyar euro para veriyor. Yani bunlar tabii bir küresel talep yarattığı için maalesef arzda girdi teminindeki sıkıntılarla birlikte bugün hem tarım ürünlerine bakın hem bugün işte çip krizine bakın, yarı iletkenlere baktığımız zaman hakikaten arzda çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Yani bugün hem ham madde anlamında işte hem enerjiyle kaynaklı ham madde anlamında sıkıntı var, hem delta varyantı kaynaklı işte iş gücünde azalma var.
Hı hı.
Limanlarda çok ciddi şekilde sıkıntı var. Dolayısıyla tamamıyla ben maliyet kaynaklı, arz kaynaklı bir enflasyon sürecinin en azından bir süre daha devam edeceği beklentisi içerisindeyim.
Hı hı.
Çünkü hala bugün hem gemi trafiğinde olsun hem ham maddeye ulaşıp buraya getirmede hem de teslimat sürelerinde ciddi sıkıntılar yaşamaya devam ediyoruz.
Hı hı. Enerji krizi tarafına baktığımızda yani pek çok alanda tabii işte ham maddede, emtiada, enerjide çok ciddi fiyat artışları görülüyor ama bugün mesela Çin'de yeniden kömür madenlerinin harekete geçirilmesi için bir çağrıda bulunuldu ve sonra kömür fiyatlarında yarı yarıya bir düşüş sağlandı. Yani şu an gelinen hem enerji tarafında hem de ham madde tarafındaki yaşanan fiyat artışları biraz balon mu? Yani hiç şüphesiz tabii pandeminin getirdiği arz talep dengesizliğinin bir sonucu ama bu balon geçicidir de diyebilir miyiz? Yoksa işte altını çizdiğiniz gibi uzun bir süre daha bu fiyat artışlarıyla karşı karşıya kalabilir miyiz? Yani Çin tarafındaki bu gelişme bize biraz ümit vaat ediyor mu sizce fiyatların aşağı gelebilmesi için?
Elbette tabii bu yeşil mutabakat dediğimiz bu iklim zirvesiyle, iklim kriziyle alakalı olarak ülkelerin almış olduğu kararlar tabii bunda biraz önemli olduğu görülüyor.
Hı hı.
Tabii onların karbon emisyonunu azaltmayla alakalı hamleleri maalesef biraz erken başladı. Daha doğrusu pandeminin çıkışına denk geldi.
Evet.
Maalesef onun da tabii bir speküle edildiği görülüyor şu an gördüğüm kadarıyla. Sizin de bahsettiğiniz gibi bugün işte tekrar kömür madenlerini devreye soktuğunuzda bir arz fazlası olunca otomatik olarak kömür fiyatları yarı yarıya yakın düşmüş durumda. Evet, yani tabii ki bazı konularda işte bazı madenlerde bu tarz şeyler olabilir ama şimdi dönüp baktığınız zaman tarım ürünlerine baktığınız zaman bugün pandemi kaynaklı özellikle de ham madde yapan işte Brezilya'da olsun, Arjantin'de olsun iklimle alakalı, kuraklıkla alakalı çok ciddi şekilde sıkıntılar var.
Hı hı.
Bugün Afrika'dan ham madde aldığınız zaman pandemi kaynaklı ekim alanlarında çok ciddi sıkıntılar var.
Hı hı.
Bugün yağlı tohum mesela Çin, bugün yağlı tohumda dünyanın en fazla ithalat yapan ülkesi.
Hı hı.
Bütün ürünlerinde yaklaşık olarak %60, %70 oranında ekim alanlarında azlık var. Rusya zaten Ukrayna bugün buğday anlamında biliyorsunuz buğday fiyatları son 10-15 yılın en yüksek seviyelerine geldi. Tabii biraz spekülatif amaçlar da var. Burada kaldıraçlı işlemler de yapıldığı görülüyor ama genel itibariyle baktığınız zaman bu ülkelerin de bazı ürünleri ihracat kısıtlamasına gittiği görülüyor. Yani bugün Ukrayna olsun, Rusya olsun, buğdayda olsun, yağlı tohumlarda olsun öncelikli olarak kendi iç piyasasını desteklemeyi, ihracatı biraz kısıtlamayı öngörüyorlar.
Hı hı. Peki Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'deki enflasyonu nasıl görüyorsunuz? Yani yükseliş devam eder mi sizce?
Evet efendim, yani tabii ki işte sizlerin bildiğiniz gibi üretici fiyatları çok yüksek geldi.
Hı hı.
Yani ve bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Tabii bunda enerji fiyatlarının da büyük etkisi var. Yani son rakamlara baktığınız zaman bugün yıllık bazda enerjinin üretici fiyatlarında %50'nin üzerinde, %55'e yakın, yani manşet üretici fiyatlarını da geçmiş durumda.
Hı hı.
Bunda çok büyük bir etkisi var. Ama bu tabii ki sadece bize özel bir durum değil bence.
Hı hı.
Çünkü bugün küresel anlamda baktığımız zaman Almanya bugün, Hollanda olsun, Almanya olsun %200'e yakın doğalgazlarda fiyat geçişi yaptılar. Yani bugün doğalgaz gösterge fiyat endeksi bile sadece tüm Avrupa Birliği ülkelerinde %10'a yakın bir geçiş söz konusu. Geçen yılda karşılaştırdığınız zaman. Yani ben tamamıyla bu enerji maliyetleriyle alakalı olarak bir süre daha enflasyonun yüksek seviyesinde gideceğini düşünüyorum. Biraz da tabii ki Türk lirasının dolara karşı değer kaybını biraz önce bahsettim. Bugün işletmelerimizin %70'inden fazlası maalesef aramalı ve ham madde kullanıyor. Dolayısıyla da aramalı ve ham maddeyi yabancı para cinsinden ithal edip özellikle de yerli Türk lirasıyla iç piyasaya satan işletmeler için zorlu bir süreç. Yani bugün biz açıkçası fiyat belirlemede, fiyatları kontrol etmede zorlanıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bir dalgalanma söz konusu. Fiyat hesaplamada zorlanıyoruz ve müşterilerimizin taleplerini maalesef tam anlamıyla yerine getiremiyoruz. Bazen de getirmek istemiyoruz. Çünkü bugün hesap yaptığımız zaman kullandığımız ham maddeyi maalesef tekrar yerine koyamıyoruz. Yani bu dalgalanma, volatilitenin çok yüksek
Aynı fiyattan mı koyamıyorsunuz yoksa ürünü mü bulamıyorsunuz?
Ürünü aslında bulabiliyoruz ama aynı fiyat olmuyor. Biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi ham madde fiyatları zaten yine yükselmeye de, özellikle ben tarım ürünü tarafından konuşmak istiyorum kendi sektörümle alakalı olarak baktığım zaman.
Hı hı. Hı hı.
Hem ham madde fiyatlarında çok ciddi şekilde bir yükseliş söz konusu ama kurlardaki oynaklık da tabii çok etkiliyor. Bugün şimdi ithalatta biz gümrük vergilerine bile baktığınız zaman 2-3 günle bir hafta öncesiyle bile hakikaten %1, %1,5, %2, %2,5, yani bunlarla ilgili çok ciddi şekilde bir dalgalanma var. Yani en azından bu dalgalanmanın biraz durursa bizim önümüzü görmemiz açısından, en azından fiyat oluşturma açısından piyasanın biraz daha rahatlayacağını düşünüyorum ben. Çünkü bu fiyat eğer böyle dalgalanmaya devam ederse otomatik olarak üretici fiyatlarındaki girdi maliyetleri artacağından dolayı bu enflasyonla mücadele programı biraz sekteye uğrayacaktır açıkçası. Bir taraftan Merkez Bankası'nın ben son açıkçası bu <laughs> cari fazla verip uzun vadede dövizi bollaştırıp işte fiyatların yatay düzeye geleceği beklentisine açıkçası şu pencereden çok katılamıyorum maalesef. Ama belki uzun vadeli olup biraz daha dengeli bir piyasada, dengeli bir kurda bunu düşünseydik daha piyasa açısından daha olumlu olabilirdi açıkçası Semra.
Ama ihracatta çok ciddi bir artış var. Tedarik zincirleri Türkiye kayıyor diyoruz. Yani bu dış ticarette iyileşme işte %93.3'e kadar ulaştı ihracatın ithalatı karşılama oranı.
Evet.
Yani bu biraz da pozitif ivmenin devam edeceğini, cari dengede çok daha pozitif bir tabloyu göreceğimizi işaret de değil midir?
Doğru, ben de buna inanıyorum ama tabii ki bunun biraz daha zamanlama açısından belki bundan birkaç yıl sonra, yani en azından 2-2,5 yıl gibi bir sürecin sonunda olabileceği beklentisi içerisindeyim açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Bu süreci atlatabilmek için hani işletmelerin ve kişilerin, özellikle de hane halkının satın alma gücünü koruyabilmesi açısından bu sürecin biraz daha yavaşlatılarak, özellikle de piyasanın beklentileriyle daha ters olmadan, ters düşmeden gidilmesi bence piyasa açısından daha olumlu olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü dediğim gibi bugün sanayici olsun, reel sektör olsun biz kesinlikle üretimimize hiçbir şekilde ara vermeden piyasanın koşullarına uygun olarak arzı yerine getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama dediğim gibi işte sadece ham maddemizde alırken ve maliyetleri hesaplarken biraz sıkıntılar yaşıyoruz.
Hı hı. Peki. Bir virgül koyalım İlker Bey, kısa bir araya gidelim şimdi. Aranın ardından yeniden devam edeceğiz. Kısa bir ara diyelim.
Dünyada yılın en iyi bankası seçilen Halkbank'ın katkılarıyla. Dünyada yılın en iyi bankası seçilen Halkbank'ın katkılarıyla.
Tekrar merhaba, Makroskop'la karşınızdayız. Ekonomi gündeminin başlıklarını değerlendiriyoruz. İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Önel'le birlikte. Evet, yani tedarik zincirlerinde bir değişim yaşanıyor. Çünkü Türkiye bundan pozitif etkileniyor ama tüm dünyada olduğu gibi ham madde sıkıntısı, enerji, emtia fiyatlarındaki artıştan da hiç şüphesiz etkileniyor. Ama Türkiye özelindeki kur oynaklığının da hiç şüphesiz üretim tarafındaki yansımasını da görüyoruz. Bugün işsizlik verileri açıklandı, iş gücü verileri açıklandı ve iş gücü verilerine baktığımızda da işsizlik oranının %11,5 seviyesine gerilediğini gördük Eylül ayında. Daha da önemlisi aslında bir ayda, sadece bir ayda 426 bin kişilik bir yeni istihdam yaratıldığını gördük. Ve bu istihdamın içerisine baktığımızda da, yeni istihdamın içerisine baktığımızda da sanayinin ağırlık kazandığını görüyoruz. 200 binin üzerinde 218 bin sanayi tarafında da yeni istihdam yaratıldığını görüyoruz. Bunu neye bağlamak lazım? Yani hep şu tartışılır Türkiye'de uzun yıllardır. Büyüme, yüksek büyüme ama bu büyüme ne kadar sağlıklı, ne kadar sürdürülebilir? Şimdi bugün gelen iş gücü verileri büyüme rakamlarının bize sağlıklı ve sürdürülebilir olduğunu gösteriyor mu sizce?
Büyüme anlamında kesinlikle gösteriyor. Çünkü hakikaten bugün dönüp baktığımız zaman hem istihdam anlamında baktığınız zaman işte sizin biraz önce bahsettiğiniz gibi aylık bazda 0,6 puanlık bir artış var. Hem de iş gücüne katılım oranında da ciddi bir şekilde artış var ve biraz önce bahsettiğimiz gibi bugün işte yurt dışındaki ihracat siparişlerine baktığımız zaman bugün sektörlerin büyük bir çoğunluğunda, yani 10 sektör varsa eğer bugün incelediğimiz 10 sektörün hepsinde hemen hemen taleple alakalı olarak istihdamını arttırdığı görülüyor. Herkes demek ki bir çalışma temposu içerisine girmiş ve tamamıyla çalışanlarını arttırmış gözüküyor. Bunlar olumlu gelişmeler. Ben bu artan ivmeyle bunun devam edeceği beklentisi içerisindeyim. Hem talebin artacağı beklentisi içerisindeyim. Hem işsizliğin aşağı yönlü gideceği beklentisi içerisindeyim. İşte biraz önce bahsettiğim gibi küresel anlamda da bizim özellikle de ana pazarlarımız olan Avrupa Birliği'ne çok yakın olmamız bizi bu anlamda çok ciddi şekilde avantaj sağlıyor. Bu da bizim hem içerideki üretim süreçlerimize çok ciddi şekilde olumlu yansıyor, hem de iş gücü anlamında hakikaten bir ivme kazanmamıza sebep oluyor. Ben bu sürecin açıkçası devam edeceği beklentisi içerisindeyim. Sadece burada şöyle bir sıkıntı var maalesef. İşte biraz önce bahsettiğimiz gibi özellikle de satın alma gücüyle alakalı olarak, özellikle maaşlarla alakalı olarak maalesef devir daim hızlarında bir artış var yıl sonu itibariyle. Bugün herkes bir iş arıyor ve iş değiştirme pozisyonu oluyor. Maalesef iyi elemanları kaçırma pozisyonları olabiliyor. Bunun biraz eğer önüne geçebilirsek bu bizi hakikaten ileriye taşıyabilir. Yani önüne geçemezsek hakikaten büyük bir iş kaybı ve iş yeri değiştirme süreci yaşanacaktır. Bu da biraz üretimimize maalesef olumsuz yansıyabilir önümüzdeki süreçte.
Peki asgari ücrete dair değerlendirmenizi de almak isterim. Asgari ücret için değerlendirmeler devam ediyor tabii. Yıl sonu yaklaşırken de görüşmeler başlayacak. Bu görüşmeler öncesinde de açıklamalar geliyor ama hükümet kanadından gelen açıklamalara baktığımızda da özellikle Bakan Bilgin'in yaptığı açıklamalara baktığımızda yine enflasyonun üzerinde bir artış olacağına dair açıklamalar geliyor. İş dünyasının da bunu büyük oranda desteklediğini görüyoruz ama vergisel anlamda bazı kamudan desteklerin de olması beklentisi var. Sizin beklentiniz nedir? Ne kadar bir artış olmalı? Ve vergisel anlamda da bu kamu tarafından destek çağrısına siz de katılıyor musunuz?
Evet. Efendim tabii ki biz işverenler olarak işin bizzat da kendimiz de işin içerisindeyiz açıkçası. Tabii ki çalışanlarımızın hepimizin mutlu ve refah bir şekilde işe gelip mutlu bir şekilde ayrılmak hakikaten satın alma gücümüzü her şekilde onların ve bizim de yükseltmemiz lazım.
Hı hı.
Yükseltmesini isteriz ve olabilecek en son kaynağımız da bunu kullanırız. Bu kesinlikle açıklıkla söyleyebilirim bunu. Ama tabii ki burada bazı dengeleri de gözetmemiz lazım. İşletmenin maliyetlerini de gözetmemiz lazım. Yani bugün dönüp baktığımız zaman işte biraz önce bahsettim. Hakikaten çok zorlu bir pandemi süreci atlatıldı ve burada hakikaten işletmelerin büyük bir kısmı öz kaynaklarını kullandı. Ve öz kaynakları maalesef bir zayıflayarak bu sürece girdik ve bir talep patlamasıyla karşılaştık. İşte bir ham madde fiyatlarının çok artışıyla karşılaştık. Hakikaten sermaye anlamında bazı durumlarda yetersiz durumlara düştüğümüz durumlar oldu. Ama bu demek değildir ki biz bunu planlamıyoruz. Planlıyoruz tabii ki. Önümüzdeki süreçte de tabii ki bizim beklentimiz, benim de şahıs olarak beklentim, tabii ki enflasyon üzerinde bir artış olması kesinlikle lazım. Çünkü dediğim gibi bizim yanımızda ya da bizimle beraber çalışan bütün insanların mutlu olması, iyi olması bu üretim süreçlerimize tabii ki olumlu yansır. Ama tabii ki bizim de hükümetimizden beklentimiz özellikle vergisel anlamda sizin biraz önce bahsettiğiniz gibi bazı vergilerde özellikle mesela sigorta primleri destek alıyoruz biz.
Hı hı.
Geçen sene 100 lira alıyorduk, bu sene 75 liraya düştü. Belki onlarda bir iyileştirme olabilir. Tabii hükümetimizi de, devletimizi de, bütçemizi de düşünmemiz lazım. Bunların hepsini bir dengeye oturup bütün tarafların mutlu bir şekilde kalkabileceği bir ortam oluşması lazım. Biz bunun tarafındayım açıkçası ben şahıs olarak. Ama dediğim gibi biz işveren olarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki elimizde ne varsa imkanlarımızın en üstünü vereceğimizi ben açıkçası düşünüyorum.
Hı hı. Peki istihdam tarafında özellikle hizmetler sektörü tarafında eleman sıkıntısı, işçi bulma, çalışan bulma sıkıntısı yaşanıyor mu? Çünkü pandemi dönemi boyunca büyük oranda kapalı kaldı hizmetler sektörü ve dolayısıyla da burada çalışan kesim de mecburen başka alanlara kaymak zorunda kaldı. Kayabilen kaydı ya da kalamayan bu süreyi farklı bir şekilde zorluklarla atlatmaya çalıştı. Şimdi hizmetler sektörünün yeniden açılmasıyla birlikte, düzenli bir şekilde yeniden açılmasıyla birlikte o tarafta işçi bulma sıkıntısı yaşanıyor mu?
Belirli lokasyonlarda, belirli bölgelerde yaşanıyor olabilir. Tabii bir de şöyle bakmak lazım Selma Hanım. Özellikle de yaz aylarına girdiğimiz zaman, bu işte Temmuz, Ağustos, Eylül aylarına baktığımız zaman özellikle de istihdamın hizmet anlamında biraz daha turizm bölgelerine kaydığı görülüyor. Oradaki tabii biraz daha gelir düzeyleri, harcanabilir limitler fazla olduğu için oradaki maaşların, oradaki şartların biraz daha iyi olduğu gözüküyor.
Hı hı.
Bu biraz daha turizmin az olduğu bölgelerdeki iş gücünün daha kıyı şeritlerine kaydığı görülüyor. Belki bununla alakalı olarak bir süreç yaşanıyor olabilir.
Hı hı.
Ama genel anlamda tabloya baktığımız zaman evet, pandemi sürecinde hizmetler sektöründe farklı bir hizmet kategorisine giren çok sayıda kişi oldu. Ama bunların zamanla ben tekrar geri döneceği beklentisi içerisindeyim. Burada bizim hem hizmetler sektörünü çok ciddi şekilde canlı tutmamız lazım. Diğer taraftan da hakikaten sanayi sektörünü boş bırakmamamız lazım. Özellikle de ara elemanda, özellikle de vasıflı elemanda, kalifiye elemanda hakikaten bunları tedarik etmemiz lazım.
Hı hı.
Eğer hakikaten biz bir hedefle yola çıktıysak, bir ihracat anlamında, özellikle de iç pazar anlamında bir büyümeyi hesaplıyorsak hakikaten bu işe biraz daha özen göstermemiz lazım. İş gücümüz bizim her şeyimiz açıkçası.
Peki. Çok teşekkür ederiz İlker Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben sağ olun.
Sağ olun. İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Önel'le değerlendirdik ekonomi gündeminin başlıklarını. Zira Türkiye'de tedarik zincirlerinde yaşanan değişimden pozitif etkileniyor. İhracat tarafında bunun yansımalarını büyük oranda görüyoruz ama küresel anlamda yaşanan sorunlardan da maalesef kaçamıyoruz. Hem enerji krizi hem de ham madde fiyatlarındaki yaşanan artışlardan Türkiye'deki üretimin de etkilendiğini görüyoruz. Bunu değerlendirdik. İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Önel'le. Makroskopu noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Dünyada yılın en iyi bankası seçilen Halkbank'ın katkılarıyla.